Arkadaşlar merhaba, ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir aranızda yoktum, video çekemiyordum işlerimin yoğunluğu dolayısıyla. Böyle işlerimden ufak tefek fırsatlar buldukça, zaman boşlukları buldukça sizlere yeni videolar çekmeye, içerikler üretmeye devam edeceğim. Bugün sizlerin de ilgisini çekebileceğini düşündüğüm bir konuyla karşınızdayım. Malum günümüz şartlarında depresyon semptomları çok fazla sıklıkla görülmeye başlandı. Bu konuda siz değerli takipçilerime, videoyu izleyen herkese ufak da olsa fayda sağlamayı istediğim için depresyon nedir? Depresyon ne değildir? Bundan bahsedeceğim. Bu süreçte çeşitli makaleler okudum. Sözlüklerde, forum sitelerinde kişilerin birebir yaşamış oldukları belirtileri ve kendince bulmuş oldukları çözüm yollarını listelemeye çalıştım. Aynı zamanda kendi inançlarımla, kendi düşüncelerimle de depresyon tanısını nasıl yenebilirim ve bunun da dışında teorik bilgilerimi harmanlayıp sizlere bir içerik oluşturmaya çalıştım. Her videomda olduğu gibi bu videomda da asıl temamız olan depresyonun ne olduğu hakkında sizlere ufak tefek bilgiler vererek başlayalım. Depresyon nedir? Üzgün, endişeli, değersiz, ümitsiz, karamsar, yan etkileri olarak sinir, öfke patlamaları, çaresizlik gibi duyguların bir bedende bütünleşmiş halidir. Burada altını çizeceğimiz çok önemli bir konu var. Arkadaşlar her üzüntü durumu, her üzgün olduğumuz durum bir depresyon belirtisi ya da depresyon tanısına işaret eden bir durum değildir. Bu bahsetmiş olduğum belirtilerin en az iki hafta boyunca sürmesi, kişinin yaşam kalitesini düşürmesi ve bunun dışında da çeşitli testlerle belirli bir puan skalasının üzerine çıkma durumunda kişide depresyondan bahsedebiliriz. Tekrar söylüyorum, buradaki en önemli noktalardan bir tanesi iki hafta veya iki haftadan fazla süreyle yaşanmasıdır. Depresyon yaşayan insanlarda ilgi ve istek kaybı azdır, azalmıştır. Yorgun hissederler, enerjileri azalmış hissederler. Bunun dışında kendileri de fizyolojik olarak zaten psikosomatik ağrılar dediğimiz yorgunluk gibi belirtileri fizyolojik olarak hissedebilirler, ağrıları hissedebilirler. Konsantrasyonda veya motivasyonda ciddi bir şekilde azalma gözlemlenebilir. Her psikolojik rahatsızlıkta olduğu gibi depresyonda da iştahta artma veya azalma, uykuda aynı şekilde yoğun uyku veya uykusuzluk gözlemlenebilir. Baş ağrısı, eklem ağrısı, psikosomatik ağrılardan da bahsetmiştik. Bunlar da depresyonun semptomlarından bir tanesi. Ve bu depresyon hastalarında anhedoni dediğimiz kişide daha önce zevk aldığı, keyif aldığı durumlardan artık eskisi kadar keyif alamama durumu da gözlemlenebilir. Depresyonun farklı formları vardır. Dört tane formdan oluşuyor. Mevsimsel depresyon, kronik depresyon, doğum sonrası postpartum sendromu dediğimiz ve psikotik özellikli depresyon olarak dört tane formdan oluşuyor.
Kadınlarda depresyon günümüzde daha fazla görülmekte. Buraya kadar olan kısımda depresyon nedir'in cevabını aramaya çalışmıştık. Şimdi de depresyon ne değildir? Biraz da bundan bahsedelim. Arkadaşlar, her üzgün olma durumu depresyon olarak adlandırılmaz. Öfke gibi, heyecan gibi, mutluluk gibi üzüntü de insanın temel duygularından bir tanesidir. Bazen durumlara karşı bu üzüntü duygusunda yaşaması gereklidir ki bu insan yaşamının en doğal parçalarından, en doğal süreçlerinden bir tanesidir. Her üzgün olma durumunu depresyon olarak tanımlamıyorduk. Bunu şöyle açıklayalım. Diyelim ki bir yas sürecindesiniz. Allah korusun yakın bir arkadaşınızı, sevdiğiniz birisini kaybettiniz. Burada doğal olarak vücudunuzun vermesi gereken reaksiyon üzgün olma durumudur. Yani ağlamanızdır, o an iştahsızlık yaşamanız, ruhsal anlamda çökkünlük yaşamanız, karamsar düşüncelerin içine girmeniz, bunların yaşanması gayet normaldir. Çünkü burada vücudunuz yaşanmış bir duruma gerçekçi bir tepki veriyordur. Gerçekçi reaksiyonlar veriyordur. Bunun dışında kısa süreli keyifsizlikler de depresyon olarak adlandırılmaz. Örneğin canımızı sıkan herhangi bir durum söz konusu olabilir. Bu durumlara karşı o an kendimizi üzgün hissedebiliriz. Tartıştığımız bir durum olabilir. Kendimizi ifade edemediğimiz durumlar oluşabilir. Bunlar kısa sürelidir ve o anda bu durumu da ben depresyona girdim şeklinde adlandırmak çok da doğru değildir. Ne demiştik? Videonun da başında söylediğim gibi depresyon tanısının iki haftadan fazla sürmesi gerekli ve bahsetmiş olduğum bu semptomların da kişide bir bünyede bütünleşmiş olması gerekli. Aynı zamanda kişinin yaşam kalitesini düşürmeli ve eskiden keyif aldığı, zevk aldığı şeylerden şimdi ya da depresyon halinde eskisi kadar keyif almaması gerekli. Sadece bu tanı kriteri için yeterli değil. Bunun dışında çeşitli işte test ölçekleri vardır. Beck depresyon envanteri gibi. Bu testlerle de çeşitli psikiyatrik muayenelerle kişiye depresyon tanısı koyulabilir. Üzgün olma hali gayet insani bir durumdur. Kişi ne zaman bunu bir rutin haline getirirse, ne zaman kronik bir şekilde kişi üzgün olursa, ne zaman yaşam kalitesini düşürürse o zaman depresyon tanısı konulabilir veya depresyon tedavisine gidilebilir. Biraz da depresyon tedavisinden bahsedelim. Arkadaşlar, her ruhsal bozukluk gibi depresyonda da hem farmakolojik hem de e, psikoterapatik e, tedavi yolları gözlemlenir. Genellikle motivasyonel görüşmeler, e, motivasyonel psikoterapi ekolleriyle kişi e, seanslarda e, çeşitli farkındalıklar yaratılarak e, tedavi yolu izlenebilir. Bunun dışında antidepresanlarla, e, farmakoterapilerle e, bir tedavi yolu da e, gözlemlenebilir. Bilişsel terapi ekolleriyle de e, çeşitli tedavi protokolleri izlenebilir. Bilişsel davranış terapiler genellikle şunu vurgular. Formülasyonları şu şekildedir. Öncelikle durum gerçekleşir. Durumdan sonra kişi o duruma karşı bir düşünce oluşturur. O düşüncenin sonrasında kendisinde bir duygu oluşur Ve duygudan sonra kişi bir davranış ortaya koyar. Dolayısıyla burada durumu değiştiremeyiz. Durum yaşanan şeyler, yani hayatımız boyunca karşımıza çıkan olaylardan ibarettir. Dolayısıyla bu durumları, olayları değiştiremeyiz ya da müdahale edemeyiz. Burada önemli olan şey bu durumlara veya olaylara karşı göstermiş olduğumuz ya da geliştirdiğimiz düşüncelerdir. Sonuçta o düşünceler bizi günün sonunda sergilemiş olduğumuz davranışları değiştirmeye, şekillendirmemize yol açar. Yani biz eğer ki rasyonel bir düşünceyle ya da olumlu bir düşünce yapısıyla durumlara veya olaylara tepki verebiliyorsak günün sonunda davranışlarımız da ona göre daha olumlu yönde seyredebilir. Çeşitli motivasyonel görüşmelerle depresyon hastası olan kişilerde farkındalıklar oluşturabilir. Depresyon tedavisine gidilebilir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda bana destek olmak için kanalıma abone olarak Instagram veya Facebook, Twitter hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.